Yeni gebe izlem yapmak için ana ekranda bulunan neuroogle arama çubuğuna yeni kaydını açacağımız ve izlemini gireceğimiz gebenin adı ve soyadını veya TC kimlik numarasını girer, ara veya Enter tuşuna basarız. Karşımıza gelen hasta kartı üzerine mouse ile sağ klik yaptığımızda açılan pop-up menüden gebe kartını düzenleye tıklar ve gebe kartını açarız. Gebelik kartı açıldığında sağ alt köşede bulunan yeni gebelik başlat butonuna tıklarız. Yeni gebelik butonuna tıkladığımızda karşımızda program tarafından kontrol amaçlı olarak entegre edilmiş olan bakanlık sorgu penceresi çıkar. Bu kontrol penceresinin amacı şayet gebeliğini başlatacağımız hasta dilekçeyle size geçmiş bir hasta ise ve gebeliği eski hekim tarafından daha önce bakanlığa bildirilmişse bakanlıktaki son adet tarihi ve tespit tarihini öğrenip aynı son adet ve tespit tarihiyle lokalinizde gebelik kaydı oluşturmak ve eski hekimin kaldığı yerden bakanlıkta ve lokalinizde gebeliğin takibinin devamını sağlamaktır. Bunun için karşımıza gelen bakanlık sorgulama penceresine evet der ve bakanlık üzerinde gebeye ait bildirimin bulunup bulunmadığını kontrol ederiz. Şayet bakanlık sorgusu sonucunda hastaya ait gebelik bildirimi yoksa program size gebe kart bilgisi giriş ekranını açar. Gebe kart bilgisini doldururken yine dikkat etmeniz gereken hususlar mevcuttur. Şayet program üzerinden yeni girişini yapacağınız gebe için daha önceden manuel kart doldurulmuşsa o kart üzerindeki son adet tarihi ve tespit tarihini girmelisiniz. Böylece eğer gebeye önceden yapılmış olan izlem varsa onları da programa girebilirsiniz. Yani tespit tarihinizi güncel tutup gebenin önceki izlemlerini girmeye çalışırsanız program ve bakanlık bu izlemleri kabul etmeyecektir. Şimdi tüm kontrollerimizi yaptıktan sonra yeni bir gebelik kaydı oluşturalım ve izlem girelim. Gebemizin son adet tarihi 11 Ağustos olsun. 11 Ağustos 2010. Gebeliğin tespit tarihi de 23 Eylül 2010 olsun. 23 Eylül 2010. Son adet tarihi ve tespit tarihini girdiğimiz anda program bize otomatikman tahmini doğum tarihini hesaplayacaktır. En son olarak da gebe lohusa izlem kartına yansıması için gebemizin boyunu girer ve kaydet tuşuna basarız. 1.60 ve kaydet. Yeni kayıt eklenecek emin misiniz sorusuna evet yanıtını veririz ve yeni gebelik kartını ekleriz. Siz bir hastaya son adet tarihi ve tespit tarihini girerek gebelik kaydı oluşturduğunuz andan itibaren program üzerinde ve bakanlıkta aynı son adet tarihi ve tespit tarihi ile düzenlenecek olan 4 adet zorunlu izlem periyodu ve dönemi program tarafından otomatik olarak oluşturulur. Bu periyotlar gebeliğin başlangıcından gebeliğin bitimine kadar olan 40 haftalık dilimi kapsamaktadır.
İzlemini yapmadığınız hiçbir gebelik bildirimini bakanlığa göndermeyiniz. Çünkü bakanlık sizi bildirimden değil, izlemden sorumlu tutmaktadır. Gebelik kaydı oluşturduğumuza göre şimdi izlem girişi yapabiliriz. Yapılması gereken izlem program tarafından renklendirmelerle de belirtilmiştir. Buna göre yapılması gereken zorunlu yani kırmızı izlem peteğine tıklar ve izlem detay ekranını açarız. Açılan ekranda zorunlu veri giriş alanları ve yine gebe lohusa izlem kart bilgisi kartına yansıması için doldurulması gereken alanlar mevcuttur. Ekranın sağ tarafında gördüğünüz tüm gebelik izlemleri kısmında ise yapılması gereken tüm zorunlu izlemler ve yine yaptığınız tüm ara izlemlerin görüntülendiği kısım yer alır. Yani gebeye girmiş olduğunuz ekstra izlemler bu kısma kaydedilir ve gerekli olduğunda ön sayfada bulunan 4 izlemden herhangi birine tıklayarak istediğiniz kadar ara izlem yapılabilir ve yaptığınız bu izlemleri de bu kısımdan takip edebilirsiniz. İzlem girebilmek için yeni butonuna tıklarız. İzlemimizi yaptığımız tarihi gireriz ve daha sonra da zorunlu veri giriş alanları kısmını doldururuz. Ağırlığımızı gram cinsinden gireriz. 56.000 gram, nabız 70, tansiyon 110'a 70 ve tahlil sonuçlarını almış olduğumuz idrarda protein, hemoglobin ve fetus kalp sesini gireriz. Bunlar bu izlemin bakanlığa gönderilebilmesi için girilmesi gereken zorunlu alanlar kısmını oluşturmaktadır. Geri kalan kısımlar ise yine gebe lohusa izlem kartına yansıması için doldurulması gereken alanlardır. Ekranda girilecek olan diğer veriler bakanlığa yollanması gerekli olmayan ama yine hemşireler ve ebeler tarafından kaydedilen izlem verileridir. Şayet bu verileri de almışsak onları da kaydederiz. Örneğin ödem, varis, sistemik muayene, laboratuvar bulguları, doğum öncesi işlemler, text yani metinsel giriş alanlarıdır. Bunlarla ilgili herhangi bir verimiz varsa bu kısımları da doldurabiliriz. Genel notlar kısmı bu izleme ait girilmiş olan ve yapılmış olan herhangi bir ekstra detay bilginin girilmesi için bulunan kısımdır. Örneğin gebe demir verildi. Takip normal.
Gibi. Şayet bu izlem verilerini kendimiz yapmamışsak ve telefonla hastadan öğrenilmiş izlemse veya özel doktorundan öğrenilmiş izlemse, izlem dışarıda uygulandı çekini işaretler, kaydet diyerek izlemi tamamlamış oluruz. Eğer kendimiz yapmışsak bu çeki işaretlemez ve yine kaydet der, izlemi tamamlamış oluruz. Birinci izlem aralığına kayıt yapılacak emin misiniz sorusuna evet der, yeni kayıt eklenecek emin misiniz evet der ve işlemi kaydederiz. Kayıt tamamlandığı anda program bize bir sonraki zorunlu gebe izlemi için otomatik olarak oluşturulan randevu penceresini açar. Açılan randevu penceresinden gebenin bir sonraki randevu tarihini girer ve kaydederiz. Örneğin bir sonraki randevusu 9 Aralık'ta başlayıp 26 Ocak'a kadar olan süreci kapsamaktaymış. 9 Aralık Perşembe'ye denk geliyor. Randevu verebiliriz. Kaydet diyoruz ve randevuyu kaydetmiş oluruz. Randevu penceresi kapandıktan sonra yine karşımıza yapılan bu izlemi bakanlığa göndermek istiyor musunuz diye bir uyarı ekranı çıkar. Açılan bu gebeliğin henüz bildirimini bakanlığa göndermediğimiz için karşımıza gelen izlemi bakanlığa göndermek ister misiniz sorusuna evet desek de izlem bakanlığa gönderilmez. Bakanlık iş kuralı gereğince ilk önce gebelik bildirimini bakanlığa göndermeli, ardından izlemimizi bakanlığa göndermeliyiz. Bu nedenle ilk önce gebe izlemimizi yapıp ardından sırasıyla ilk önce gebelik bildirimini ve hemen sonrasında izlemimizi bakanlığa göndeririz. Gebe izlemi kaydet dedikten sonra eğer gebenin bu izlemine ait psikososyal izlemler ve yapılan işlemler varsa alt tarafta bulunan bölümden uyguladığımız psikososyal izlemlerden girişler yaparız. Bunlardan yapılması gereken gebelikte risk faktörleri işlemlerinden eşler arası akrabalık durumunu seçmek ve işaretlemektir. Eşler arası akrabalık durumu seçildiği anda yine gebe lohusa izlem kartına seçilen akrabalık durumu otomatik olarak yansıyacaktır. Psikososyal izlemler ve işlemler çift tıklanarak seçilir ve yine çift tıklanarak silinir. Gerekli olan izlemler ve işlemler seçildikten sonra güncelle butonuna tıklanır ve izlem güncellenmiş ve kaydedilmiş olur. İzlemi bitirdikten sonra sağ üst taraftaki çarpıdan sayfamızı kapatırız. Görüldüğü gibi izlemimiz uygun tarihte yapıldığı ama henüz bakanlığa gönderilmediği için sarı renkte gözükmektedir. Dediğimiz gibi bu izlemi gönderebilmek için ilk önce gebelik bildirimini bakanlığa göndermeliyiz, ardından izlemimizi bakanlığa göndermeliyiz. Bunun için gebelik çizgisinin en başında bulunan hamile kadın resmi üzerine gelip sağ klik yaparak gebelik bildirimini bakanlığa gönder linkini işaretleriz.
Açılan gebelik bildirimi penceresinde yine program bize kaçıncı gebeliğin olduğunu, son adet tarihini ve düzen tarihini kontrol amaçlı göstermektedir. Girilen bilgiler doğruysa gebelik bildirimi yap butonuna tıklarız. Yine karşımıza bir uyarı penceresi çıkar. 11 Ağustos 2010 son adet tarihli gebeliğinizi bakanlığa bildirimi yapılacak, emin misiniz sorusuna evet yanıtını verir ve gebelik bildirimini bakanlığa yollarsınız. Ardından yapılmış ama henüz bakanlığa gönderilmemiş sarı renkteki izlem üzerine gelir ve mouse'la sağ klik yaparak izlemi bakanlığa gönder linkini tıklayarak izlemimizi bakanlığa göndeririz. Sonuç olarak program bize muayene ve ona bağlı izlem planı bakanlığa gönderilmiş ve kaydedilmiş yanıtını verir. Buna da tamam deriz. En son olarak da bakanlığa gönderilmiş ve yeşil renkte gözüken izlem peteği üzerine gelerek yine mouse'la sağ klik yapar ve bu sefer de bakanlıktan izlem bilgilerini sorgula linkine tıklarız. Ve bu sayede yeni açtığımız ve bakanlığa bildirimini gönderdiğimiz, ardından izlemini gönderdiğimiz bilgilerin gidip gitmediğinin sorgusunu yapmış oluruz. Bu en son yapılan bakanlıktan izlem bilgilerinin sorgulanması işlemi tüm izlem ve aşılarınızı gönderdikten sonra yapmanız gereken en önemli kontrol işlemidir. Çünkü gönderilen tüm izlem ve aşı bilgileri anında KDS ekranlarına yansımaz. Ama siz izlemi gönderir göndermez bakanlıktan sorgular ve gittiklerini görürseniz performans yememeyi garanti etmiş olursunuz ve izleminiz birkaç gün içerisinde bakanlık KDS ekranlarına yansıyacaktır. Bakanlık sorgu ekranında hasta durum bilgisi, aktif gebe ve gebelik tarihi sizin tespit tarihiniz gözükmektedir. Yine son adet tarihi, gebelik bildirim tarihi ve gebe izlemlerinizin yaptığınız günler sağ tarafta gözükerek size bu izlemin gitmiş olduğunu ve bildirimin düzgün bir şekilde bakanlığa yapılmış olduğunun ifadesidir.